Ben e, Kutlay Erk. Aralık bin dokuz yüz altmış üçte olaylar başladığında on bir yaşındaydım. Lefkoşa'da yaşıyorduk. Lefkoşa Sur içerisinde e, yaşıyorduk. Aralık olayları, Aralık altmış üçte olaylar olduğu zaman babam o gün sabahtan, babam gardiyandı, merkezi cezaevinde gardiyandı. O gün sabahtan göreve gitmek üzere evden çıktıydı. Hani böyle saat on gibi falandı diye hatırlıyorum. Evden çıktıydı ve bisikletiyle merkezi cezaevine e, gidiyordu. Yolda giderken bir arkadaşıyla karşılaştı. Ve arkadaşı kendisine demiş, e, Rum E O K'cılar Türk Lisesi'ni bastı, ateş açtılar. Galiba senin oğlan yaralandı demişler. Doğrudan Lefkoşa Türk Lisesi'ne ve Atatürk heykeline de, Atatürk heykeline de ateş açtılar. Oradan da Türk Lisesi'ne ateş açtılar öğrencilere. Bir öğrenci yaralanmış ama yaralanan abim değildi. Abimin önündeki bir öğrenci yaralanmış. Abim e, yatmış, o öğrenci e, yaralanmış. Ancak e, babamın arkadaşı yanlış bir bilgi aldı. Babama yanlış bir bilgiyi aktarmış oldu. Babam geri dönüp bu bilgiyi teyit edemedi. Vakti yoktu, göreve gidecekti. Geri dönemedi, devam etti ve görevine gitti. Merkezi cezaevinde görevine başladı. Ama belli ki o sıkıntı ile görev sırasında kalp krizi geçirdi. Ve kendisini hastaneye kaldırdılar. Lefkoşa Devlet Hastanesi'ne, Güney Lefkoşa'da kalan Devlet Hastanesi'ne kaldırdılar kendisini. Bize de haber gönderdiler. Ee, hastaneye yatırıldığına dair. Biz e, cumartesi öğleden sonra kendisini ziyarete gittik. Hastanede ziyarete gittik. Annem, ben, ablam birlikte e, ziyarete e, gittik kendisini. Durumu iyiydi. Yani bir e, sıkıntı, bir acil durum, bir şey yoktu. Bir kalp spazmı gibi bir kriz geçirilmiş. Müşahede altında e, tutuluyordu. Konuştuk. Kendinize bakın, dikkat edin falan dediydi ama yani ortam gerilmeye başladıydı. Memlekette ortam gerilmeye başladıydı. Biz o ziyareti yaptık cumartesi günde hatırlıyorum. Eve döndük.
Ertesi gün ziyarete gittik gene kendisine. Aynı şekilde yatıyordu odasında. Herhangi bir kritik bir rahatsızlığı, bir hastalığı yoktu. Ee, iyiydi, tamamdı, konuştuk ee, ve bize dedi ki tamam, ben yarın çıkacağım herhalde. Yarın doktor beni görecek, pazartesi gün çıkarım herhalde. Ama siz buralarda çok fazla eğleşmeyin. Biraz önce gidin, etraf tekin değil dedi. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Etraf tekin değil dedi. Siz bir an önce eve dönün. Ve e, biz oradan ayrıldık. yirmi iki Aralık Pazar. En son gördüğümüz tarih kendisini. yirmi iki Aralık Pazar. yirmi birinde olay oldu, yatırıldı hastaneye. yirmi iki Aralık Pazar günü yeniden ziyaret ettik. Ve biz öğlenden sonra işte bir miktar gördükten sonra öğlendi ziyaretler zaten. O ziyaretimizden sonra, kısa ziyaretten sonra ayrıldık biz. Ertesi gün yirmi üç Aralık, tabii ki onun dönüşünü beklerdik ama yani yirmi üç Aralık sabahı bütün memlekette, neredeyse bütün Kıbrıs'ta ama özellikle Lefkoşa'da yoğun çatışmalar başladı. Toplumlar arası çatışmalar e, başladı. E, işte herkes bir yere sığındı, biz bir yere sığındık. Herkes kendisi emniyetini sağlamaya çalıştı. Ve o çatışmalar içerisinde tabii ki yani babam yok meydanda, babamız yok, gelmedi, gelebilir miydi, gelecek miydi? Herhangi bir sonuç elde edemezsiniz. Ta ki bir ateşkes durumu olsun. Ateşkes olduğunda da beklediğimizde gelmeyince kısa bir süre daha geçtikten sonra olayların üzerinden biraz durulma gibi oldu. Taraflar esir değiş tokuşuna girişmiş. Bizim taraf ne kadar esir aldı bilmiyorum ama Rum tarafı tabii ki bayağı sayıda bir Kıbrıslı Türk'ü esir aldı. İşte Kaymaklı boşaltıldıydı, Kaymaklı'dan kaçamayan esir olanlar vardı, yakalanan mücahitler falan vardı. Bayağı bir esirimiz varmış Rumların elinde. Onların iadesi yapıldı. O iade sırasında onları hatırlıyorum, kamyonlarla, kapalı kamyonlar, üstü kapalı kamyonlarla Girne kapısına getiriyorlardı. Ben gidip Girne kapısında o esirlerin iadesine bakıyorum da babamı e, görecektim. Peyderpey yapılıyordu bu. Kamyon kamyon geliyordu, esirler iniyordu. İşte gelen esirler ailesiyle kavuşuyor orada, ayrılıyor, gidiyor. Ben hatırlıyorum Burcu'nun görebilmek için küçük çocuğum kalabalık içerisinde göremeyebilirim diye Burcu'nun yüksek bir yerine oturduğumda yukarıdan izlemeye çalışıyorum. Görüp e, tanımak ve gitmek için diye. Kaç kamyon geldi şu anda hatırlamıyorum ama epey sayıda bir kamyon e, dolusu Türk esirler geldi. Ve en sonunda e, başka gelmeyince dediler ki bitti, başka yok.
Başka esir yok. Değiş tokuş yapılacak başka bir esir yoktur. Bu şey bitmiştir, olay bitmiştir dediler. Ben e, babamın gelmediğini söyledim. Bakalım dedi, yani yok. Yani şu anda bize verilmiş e, böyle bir insan bu kadardı. Bunlar verildi, bunlar geldi. Başkası yoktur dediler. Onun üzerine eve e, döndüm. Tabii ki evde her defasında, bu birkaç gün oldu. Ben her olan günde gidiyordum ve her gittiğimde eve, tabii o heyecan vardı. Eve ben babamdan beraber gidecekmişim gibi bir heyecan vardı. Ve yok. Büyük bir sıkıntıydı. Yani o e, yalnız gittiğiniz zaman ve bekliyorlar. Tabii ki kolay bir şey değildi. Son gidişimde, artık o son e, gittiğimde dedim e, gene yok ve artık başka da yokmuş. Tabii büyük bir infial oldu evde. Komşular da beraber, annem, ablam, diğer kardeşim, büyük bir infial oldu. Hepimiz için büyük bir infial oldu. Ben e, kendim yani duramadım da evde, onu hatırlıyorum. Evde duramayıp <clears throat> dışarı çıktımdı. E, komşu çocuklarına, arkadaşlarımızdan biri gördü. Nedir, ne oldu falan dedi. Durumu anlattığımda e, üzülme dedi, baban belki de şehit olmuştur e, dediydi. Tabii ki bunu söylemek e, bazen şey gibi gelir insana, yani gurur duymanız gerekir. Evet tamam peki gurur duyarsınız da neticede kaybettiğiniz babanızdır. Şehit olsa bile yarası başkadır. Dolayısıyla e, hiçbir çocuğun babası şehit olmasın. O yarayı hiçbir çocuk yüreğinde hissetmesin. Böyle bir yaşamı da yaşamasın hiçbir çocuk diyeyim. Yani o arkadaşım onu söylediğinde o noktaya kadar ağlamadığımı hatırlıyorum ama o sözü söylediğimde e, ağladımdı. Çünkü babamın şehit olduğuna değil, babamın demek ki ölmüş olabileceği bir durum e, vardır. Ona ağladım. Onu hatırlıyorum. Sonra da tekrar tabii ki geri eve dönersiniz. Evi toparlarsınız. Evde işte annem, ablam, e, diğer abim beraber bir şeye girdik. Matem havasına girdik.
Ağladım, gözyaşımı sildin. Babam hakkını nasıl öderim babam? Ne zulüm, ne ölüm, ne korku başımı eğemez. Yalnız senin Elini öpmek için eğilir başım. Babam.
Kimisi derdi ya zaten e, bu geri gelmeyenler zaten akli dengesini kaybetti. Rum tarafında evlendirdiler onları gibi şeyler de var, dedikodular da vardı ve bir çocuk olarak şunu söylesin, yani ölmesin, hayatta olsun da ister esir olarak Limasu yolunda çalışsın, ister bir mağarada yaşasın, ister bir Kıbrıs Rum kadınla evlenmiş olsun, bir şey olsun ama hayatta olsun. Ve bir gün onunla ben tekrar yaşamaya, birlikte <clears throat> yaşamaya devam edebileyim diye öyle bir şey beklersiniz ama bunlar his. Çocuk olarak ilk dönemler derdiniz benim babam tamamdır, benim babam sağlamdır, benim babam yiğittir, bir yolu bulup kaçıp gelecek dersiniz. Ve o güveniniz vardı. Yani babam evet bir yolu bulup kaçıp gelecek, mutlaka kurtulacak ellerinden ve gelecek. Öyle bir beklentiniz vardır. Çok uzunca bir süre her kapı çalındığında biz üst kattaydık, giriş kapımız zemin kattaydı. İki katlıydı ev. Altta başkaları oturdu. Biz üst katta oturuyorduk. Her kapı çalındığında o kapıyı açmak için hep beraber evde hepimiz koşardık. Gelen o mu diye. Uzun bir sürede öyle gitti. Yani kapı çalındığında bizim için bir heyecandı. Kapı çalınması. O kapıyı açmak bizim için çok farklı bir beklenti ve heyecandı. Ve tabii ki karşınızda o değil de bir başkası olduğu zaman evet bir şey oluyor. Moral bozukluğu gibi oluyor ama her tabii ki gelene de hoş geldin dersiniz. Ama kırıksınız, buruksunuz, eksiksiniz. Öyle bir his e, duyarsınız.
Senin elini öpmek için eğilir başım. Babam.
Bunları bir belirsizlik ortamı içerisinde yaşarsınız ve evin içerisinde hissettiğiniz bir gerilim var. Kimsenin kimseye bir şey söylemediği bir gerilim var. Kimsenin kimseye sormadığı, sorgulamadığı bir ortam var evde. Yani babayı anamıyorsunuz. Annemiz kocasını anamıyor. Birbirimizin yüzüne bakarak ne oldu diye konuşamıyoruz. Bir eksiğimiz var ama o eksiğimizi sesli olarak konuşamıyoruz. Herkes kendi içinden o duygularını yaşıyor. Böyle bir e, süreç içerisinden geçiyorsunuz. Ta ki bin dokuz yüz altmış sekiz yılıydı. E, Beyrut'ta Denktaş Kleridis ilk Kıbrıs sorunuyla ilgili görüşmeleri başlattıklarında, onu yaptıktan sonra Denktaş Bey döndüğünde bu kayıp şahıs ailelerini çağırdı. Lefkoşa'da olanları. Cemaat Meclisi binası vardı. O binaya gittik ve bize kısaca dedi ki görüşmelere başladık. İlk konumuz kayıp şahıslarımızdı. Öyle anlıyorum ki hepsi de ölüdür. Hiçbiri hayatta değildir. Dolayısıyla artık kayıp değiller, şehittirler.
Ev sahibimiz kirada oturduk. Ev sahibimiz kirayı normale çıkarmak istedi. Ve e, o yönden mahkemeye verdi bizi. Ya boşaltalım ya kirayı yükseltsin diye. Mahkemeye gittiğimizi hatırlıyorum. Orada annemin e, bir sözü olduydu hakime. Yani ben bu evi boşaltamam, tahliye edemem, başka yere taşınamam. Benim eşim kayıp. Gelirse bizi nerede bulacak? Dolayısıyla ben bu evden çıkmam dediydi annem. Yeni bir süreç e, başlamıştı bizim için. Ve e, o yeni süreçten sonra bin dokuz yüz yetmiş yılında e, annemin bütün direnmesine rağmen biz o evi evden çıkmak zorunda kaldık. Mal sahibi evi istedi. Hakim tabii ki sonunda e, mal sahibine vermeyi, verme kararı <clears throat> verdi ve biz boşalttık evi. Mağusa'ya taşındı annem de. Annem buna çok üzüldüydü. Çok isteksiz bir şekilde gittiydi Mağusa. İsteksizliğinin nedeni de hala daha eşi dönerse nerede bulacak kendisini diye bir gayreden dolayı isteksizliği vardı. Böyle bir süreç. Ben hiçbir zaman Denktaş Bey'in siyasi destekçisi olmadım, tarafı olmadım ama e, bazı özelliklerini tabii ki takdir ettim. En takdir ettiğim özelliklerin bir tanesi de bin dokuz yüz altmış sekizde bize, kayıp şahıslar ailelerine yüzüne baka baka dedi ki öldüğünü, bunların hepsinin öldüğünü, hayatta olmadığını anlıyoruz dedi bize. Hayattadırlar da bulacağız diye bir şey söylemedi. Ama Kıbrıs'ın tarafı ve liderlikleri iki binli yıllarda hala daha kayıp şahıs ailelerine hayattadırlar, bulup getireceğiz. Kimisi Adana'dadır, kimisi buradadır, kimisi şuradadır, bulup getireceğiz, hayattadırlar diyorlardı. Ve o insanları e, hayattadırlar diye insanları eylem yaptırırlar. Gönderin bize, getirin bize Adana'dan, mağaradan, neredeyse alın getirin bize, iade edin bize insanlarımız diye siyaset yapıyorlardı. Ve insanlara o kayıp şahıslar ailelerini kullanarak bir siyaset yapıyorlardı. Aslında bir siyasetçinin bir insanla yapabileceği en kötü zulümdür bu. Bir insana öldüğünü bildiğini yakınını reddederek, inkar ederek hayattadır ve sen de yürüyüş yap, gösteri yap, resmini taşı, bağır çağır demek kadar büyük bir eziyet olamaz. O hissi hala da hayattadır hissini o insanda yaşatmak kadar büyük bir eziyet olamaz. Ama Kıbrıs Rum liderliği bu kadar insancıl yapıdan, düşünceden, e, nitelikten yoksun bir şeydi. Sırf politika olsun diye o insanlarla yıllarca, onlarca yıl o insanların hisleriyle oynadılar. O insanlar bir beklenti içine koydulardı.
Bir aşamaya geldi ki artık Kayıp Şahıslar Komitesi çalışmaları başlayabilir. Ve ilk babamı bulmak üzere de başlarında ilklerden biri olmak üzere, babamı da bulmak üzere çalıştılar. Bir süre sonra e, bize yeniden e, dediler ki kalıntıları bulduk, büyük bir olasılıkla babanızdır. Sizin D N A sonuçlarınıza bağlantılı olarak yapacağız. Tam e, kestirmek istiyoruz, emin olmak istiyoruz dediler. O süreci yaptılar. Sonunda bize Kayıp Şahıslar Komitesi randevu alarak geldi evimize ve bize dedi ki bulduk. Strovodos'ta işte sıra kuyularda bulunmuştur. Yüzde yüze yakın bir oranda babanızdır. Size kendisini, kalıntılarını iade edeceğiz. Şu tarihte iade edeceğiz. Defin yapabilirsiniz. Öncesinden görmek isterseniz eski Lefkoşa uçak alanında size kalıntılarını sergileyebiliriz dediler. Biz onun üzerine evet istiyoruz dedik.
Ne zulüm, ne ölüm, ne korku başımı eğemez. Yalnız senin elini öpmek için eğilir başım. Babam.
Bir masa üzerinde işte iskelet hep eksik kemiklerle beraber e, oradadır. Kafatasında bir kurşun deliği var. Burada bir kurşun deliği e, vardır. Diğer tarafta dağılmış, çeneyle beraber diğer taraf dağılmış olarak orada babanızın e, kalıntılarını görüyorsunuz. Çok farklı duygusal bir e, durumdu. İskeletin konuştuğunu hissedersiniz. Öyle bir şey ki baktığınızda o iskeletin size konuştuğunu hissedersiniz. Size bir şeyler anlattığını hissedersiniz. Oradan bir mesaj alırsınız. O yaşananlardan, o sonuçtan, o çektiğiniz kahırlardan, o insanın kendisinin yaşadığı o korkulu ölümden, o maceradan, her şeyden bir mesaj hissedersiniz. Savaş olmasın. O iskelet size onu anlatır. Savaş olmasın. İnsanlar kaybolmasın. Bir insan böyle cesedi kaybolup da kırk beş sene sonra ailesine iade edilir gibi bir durumla yaşamasın bir insan. Ve bir insan ailesi de bir sevdiğini, babasını, çocuğunu, evladını, eşini kaybedip kırk beş sene sonra eksik parçalamış kemiklerini masanın üzerinde görüyor olmasın. Bunu ancak savaşlarla yaşarsınız. Savaşların getirdiği sonuç bu. Kemiklerden bu mesajı alırsınız. Kemikler konuştu ve kemikler bunu söyledi derim ben. Ve bize sonunda Kemiklerini bir kefen içerisinde küçük bir tabutta, bir metrelik bile olmayan bir tabutta verdiler. Defin yaptık. Ve defin yaparken hatırlıyorum, büyük abim dediydi, şimdi öldü. Şimdi öldü dediydi büyük abim. Ve kırk beş sene sonra defin yapıyorsunuz ve o hissi yaşıyorsunuz, sizin için şimdi öldü diye.
Yalnız senin elini öpmek için eğilir başım demiş Nazım, demiş Nazım.
Babama baktım, kemiklerine baktım, başını okşadım, elini tuttum. Kemik o. Başta, elde kemik o. Ama ben onun sıcaklığını hissettim. Ve ona söz verdim. Bütün mücadelem barış için olacak. Ne senin gibi başkaları olsun, ne benim gibi başka çocuklar olsun. Amacım benim yaşadığımı başka çocuk yaşamasın. Annemin çektiğini başka anneler çekmesin. Babamın bu halini bir başka baba da yaşamasın. Ve bir başka çocuk da babasını böyle kemiklerini masa üzerinde eski, kırık, dökük, eksik görmesin.
Babam ne zulüm, ne ölüm, ne korku başımı eğemez. Yalnız senin elini öpmek için eğilir başım demiş Nazım, demiş Nazım. Umudumu yitirdim, yoruldum, güvenimi kaybettim, kırıldım. Her zaman yanımda belirdin. Babam hakkını nasıl öderim? Umudumu yitirdim, yoruldum.